Merhabalar, herkese selamlar. PDX'in yine spesiyel bir ürünü olan 508B Pro video tripodunu tanıtacağız. Bu tripod çömlek kafa. Ayrıyetten de tam hidrolik. Görüyorsun bak parmağımla ve en büyük özelliklerinden birisi budur. Yani hidroliğin kalitesini gör diye. Böyle böyle dans ettirirsin. Ayrıyetten altında da ürün yerleştirme yaptık. Bir tane tekerleğimiz var. Bu da PDX'in 901 Dolly tekerleği. Bu da bu şekilde çok kaliteli. Buradan fren sistemi var. Böyle bastık. Çektin mi Birkan?
Evet abicim, çektim.
Bak böyle bastık, kilitledi. <clears throat> Bak şu anda hareket etmez. Bastık, kilidi açtık. Bu da tekerlek sistemi. Fiber alüminyum, hafif ve çok sert. Yani sağlam bir materyalden yapılmıştır. Bu şekilde kutuları. Ayrıyeten her ikisinin de çantası mevcuttur. Şöyle kutularından, çantalarını da çıkararak size göstereyim. Bu tripodun çantası. Bu da şöyle, bu da tekerleğimizin çantası. Teşekkür ederiz.